Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Allah nasip ederse bugünkü videomuzda Muharrem ayının faziletlerinin üzerinde durmaya çalışacağım. Muharrem ayı Hicri takvimin ilk ayıdır. Ve Muharrem ayı aynı zamanda haram olan aylardandır. Yani savaşmanın haram olduğu, zulmün haram olduğu, haksızlık yapmanın haram olduğu aylardandır. Esasen zulüm ve haksızlık bütün zamanlarda haramdır. Fakat bazen bazı zamanlar vardır ki işlenen sevapların, işlenen güzel amellerin sevapları çok büyük olduğu gibi yapılan kötülüklerin de günahları çok büyük olur. İşte haram olan aylar ve içlerinde bulunan Muharrem ayı böyle aylardandır. Bundan dolayıdır ki Cenab-ı Allah ayet-i kerimede فَلَا تَظْلِمُ ف۪يهِنَّ أَنْفُسَكُمْ. Öyleyse haram olan aylarda kendinize haksızlık yapmayınız. Kendiniz, kendinize zulmetmeyiniz. Yani hakkıyla değerlendirmek suretiyle gerektiği kadar günahlardan kaçınamayarak ya da gerektiği kadar ibadetleri yapmayarak kendinize haksızlık yapmayınız buyuruyor Cenab-ı Allah. Bu ayetin tefsirinde tabiinlerin büyük alimlerinden İmam-ı Katade buyuruyor ki Cenab-ı Allah bazı şeyleri seçmiş, onlara özel değer vermiştir. Meleklerin içerisinden peygamber olan melekleri seçmiştir. İnsanların içerisinden peygamberleri seçmiştir. Yeryüzünde mescitleri ve camileri seçmiştir. Kelamın içerisinde de Allah'ın zikredildiği kelimeleri seçmiştir, zikirleri seçmiştir. Ayların içerisinde Ramazan'ı ve haram olan ayları, günlerin içerisinde Cuma'yı, gecelerin içerisinde Kadir Gecesi'ni seçmiştir. Öyleyse siz de Cenab-ı Allah'ın seçtiği ve özel değer verdiği şeyleri siz de beğenin, değer verin ve gerektiği gibi değerlendirin buyuruyor. Öyleyse hem Muharrem ayını hem de Muharrem ayı içerisindeki mübarek bazı günleri özel olarak değerlendirmek, ona göre davranmak gerekir. Muharrem ayının değerlendirilmesi konusunda yapılan taşlatların başında Muharrem ayında çok çok oruç tutmak gelir. Ve bunu ifade eden bir hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "Afdalus siyami ba'da Ramazan şehrullahil Muharrem" buyurmak suretiyle Muharrem ayında tutulan orucun ne kadar faziletli olduğunu bize ifade ediyor. Ramazan ayından sonra tutulan en hayırlı ve faziletli oruç Allah'ın ayı olan Muharrem ayında tutulan oruçtur buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Muharrem ayını Cenab-ı Allah'a nispet ederek onun değerinin ne kadar büyük olduğunu ifade etmeye çalışıyor. Öyleyse Muharrem ayında çok çok oruç tutmak lazım. Hele hele aşure orucunu ve bir gün öncesini ya da bir gün sonrasını kesinlikle oruçlu geçirmek lazım.
Aşure orucuyla alakalı da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ayrı taşlatları vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem malum olduğu üzere Medine hicret ettiği zaman orada bulunan Yahudilerin oruç tuttuklarını görür. Bunun ne orucu olduğunu sorduğunda da "Hâzâ yevmun necallahu Musa ve beni İsrail'e min firavune ve cunudih" buyuruyor. Bu öyle bir gündür ki Allah bugün de Musa aleyhisselamı ve İsrail oğullarını Firavun ve askerlerinden koruduğu bir gündür. Malum olduğu üzere Hazreti Musa aleyhisselam İsrailoğullarını Mısır'dan almış Filistin'e getirmeye çalışıyordu. Kızıldeniz'in yanına vardıkları zaman peşlerinden Firavun ve ordusunun geldiğini gördüler. Ve bunun üzerine kendisine yapılan vahiy ile asasını denize vurmak suretiyle deniz ikiye bölünmüş. Hazreti Musa ve İsrailoğullar karşıya geçmişler. Firavun ve ordusu ise o, o suda boğulup kalmışlardı. İşte buna işaret anlamında işte Hazreti Musa'nın ve İsrailoğullarının Firavun ve askerlerinden kurtarıldığı gündür. Ve فَكَانَ يَصُومُهُ شُكْرًا لِلّٰهِ وَنَحْنُ نَصُومُهُ diyorlar. Hazreti Musa aleyhisselam Allah'a şükür mahiyetinde, bu kurtuluşun şükrü mahiyetinde bugün oruçla geçirirdi ve biz de bundan dolayı oruçla, oruç tutuyoruz diyorlar. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "Nahnu ahakku bi Musa minkum." Biz Musa'nın hatırasını yaşatma konusunda sizden daha çok hak sahibiyiz. Fasamahu ve emara bisiyamihi. Ve bunun üzerine kendisi de o günde oruç tuttu ve etrafında bulunan sahabilere de oruç tutmalarını emretti. Ve dedi ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem فَاِذَا كَانَ الْعَامُ الْمُقْبِلْ سُمْنَ الْيَوْمَ التَّاسِعَ وَالْعَاشِرَ. Gelecek sene Allah nasip ederse, yaşar ve idrak edersek dokuzuncu günü de onuncu günde oruçlu, oruçlu geçiririz inşallah. Niye dokuzuncu ve onuncu günler? Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ibadetlerinde dahi gayrimüslimlere benzememeye ve onlara aykırı davranmaya çalışırdı. Onlara benzememeye çalışırdı. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Yahudiler onuncu gün oruç tuttuklarından dolayı o da hem dokuz hem de onuncu günü ya da onuncu ve on birinci günlerini oruç tutmak suretiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gayrimüslimlere ve Yahudilere muhalif davranmaya çalışıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aşure orucunun fazileti konusunda bir başka hadis-i şerifinde de Siyamu yevmi aşura ahtasibu alallahi en yukeffire senetelleti kablehu buyuruyor. Aşure orucunun Kendinden önceki bir yıla kefaret olduğunu ifade ediyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi buradaki günahlara kefaret olma keyfiyetini, küçük günahlara kefaret olduğunu, büyük günahların ise ancak tövbeyle affolunabileceğini yine alimler ifade ediyorlar. Allah bize aşureyi ve Muharrem ayını hakkıyla değerlendirebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Allah'a emanet olunuz.